Rusya topraklarını korumak için ordularını bir şehir, Moskova şehrine toplayıp saldırıyı başlatmayı hedefliyordu. Sonunda Rusya ordularını toplayıp saldırıyı başlatabilmişti. Ukrayna'yı geri çektiriyordu. Ukrayna geri çekiliyordu. Her seferinde 100.000 askeri ölüyordu Ukrayna.
Bu sefer de Rusya gözünü Gürcistan ve Azerbaycan'a çekmişti. Saldırılar başlamıştı. Gürcistan pes edecek gibi görünüyordu. Ukrayna pes etmişti. Saldırılar devam ediyordu. Gürcistan pes etmişti. Topraklarını alan Rusya bu sefer Gürcistan ve Türkiye'ye gözünde etmişti. Fakat Türkiye tüm askerleriyle saldırınca onu geri çektirmişti. Fakat Azerbaycan geri çekiliyordu. Bunu gören Pakistan ise nükleer yolladı. Ve nükleer tam Moskova'ya gidecekken Kafkaslara geri dönüp bu kadar yeri nükleer yaptı. Rusya'nın oradaki tüm askerleri ölünce Türkler hemen saldırıyı yapıp oraları, Kafkasları fethetmişti ve çoğu devletin bağımsızlığını tekrar almasını kabul edecekti. Rusya geri çekilmişti. Artık Rusya savaşı kaybeden taraftan olmuştu. Yeni sınırlar bu şekilde.